Güneşin güzel doğduğu, batarken muhteşem battığı, olumsuzlukların çok az olduğu, eniştelerin sevildiği, eğitim ve öğretime yardımın zirveye ulaştığı, helalinden rızıkların yenilip güzelce duaların yapıldığı, birlik ve beraberliğin sembolleştiği, haksızlığın karşısında mazlumun yanında dik duran, suyu sert, insanları mert olan güzel belde. Burası Akkise, Akkise, Akkise.
Akkise Kasabası Kalkındırma, Koruma, Geliştirme, Çevreyi Güzelleştirme Derneğimizi 7 kişiyle 7 Temmuz 2000 tarihinde kurduk. Kuruluşumuzdan bugüne kadar tüzüğümüzün amaçları doğrultusunda ve yönetim kurulu üyelerimizin sabırlı ve vefakar çalışmaları, Akkiseli hemşehrilerimizin özverili ve cömert katkılarıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Derneğimizin amaçlarını şöyle sıralayabiliriz. Fakir ailelere her türlü yardımda bulunmak, kasabamızdaki kardeşlerimizle kasaba dışında yaşayan hemşehrilerimizi kaynaştırmak ve sıla-i rahim yapmalarına destek vermek amacıyla toplantı, konferans ve geleneksel hale gelen Akkise şenliklerinin yapılmasına öncülük etmek. Derneğimizin faaliyetlerini yürütebilmesi için yardım eden ve etmek isteyen kardeşlerimizle ihtiyaç sahipleri arasında köprü vazifesi yapmak. Vefat eden kardeşlerimizin yakınlarına acılarını paylaşmak için hemşehrilerimize mesaj yoluyla bilgi vermek. Kısaca derneğimiz, hemşehrilerimizin huzurlu, mutlu, sağlıklı, birlik ve beraberliğin pekişmesi, zirveye ulaşması için doğumdan ölüme kadar olan bütün hizmetlere öncülük etmek, desteklemek, aracılık etmek için mücadele etmektedir. Derneğimizin yönetimindeyken vefat eden Fahrettin Erdal, Muttalip Altunbaş ve Süleyman Kaya'ya Cenab-ı Hak'tan mağfiret dileriz. Kasabamızın kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen tüm hemşehrilerimize teşekkür ederiz. Kasabamızın tarihi geçmişi Anadolu Selçuklularına dayanmaktadır. Anadolu'da göçebe hayatının hakim olduğu bu tarihlerde Devecioğlu Ömer adında bir yörük bu mevkiyi uygun görmüş ve buraya yerleşmiştir. Hatta bilinmeyen tarihi incelenecek olursa farklı kültürlerinde yaşadığı görülür. Akkise kasabası, Toros Dağları'nın kuzeyinde, Suğla Gölü'nün kenarında Ahırlı ilçesine bağlı ve Konya merkeze 90 kilometre, Ahırlı ilçesine 16 kilometre, Seydişehir'e 24 kilometre uzaklıkta 3481 nüfusu olan bir kasabadır.
Bu yerleşimle kasabanın temelleri atılmış olup 1956 yılında da kasabalık unvanı alır. 1990'da Bozkır ilçesinden ayrılıp Ahırlı ilçesine bağlanmıştır. Kasabamızda eğitim veren Fatih İlköğretim Okulu, Atatürk İlköğretim Okulu ve Mustafa Kemal Lisesi adlarında 3 adet okulumuz bulunmaktadır. Ayrıca Kurtlar Camii, Hengeme Camii, Hamzalar Camii, Cuma Camii, Fatih Hamzalar Camii, Çukurbucak Camii, Devecioğlu Ömer Camii olmak üzere 7 adet ibadete açık camisi bulunmaktadır. Akkise kasabasında Diyanet İşleri'ne bağlı Kız Kur'an Kursu ve Özel Ortaöğrenim Öğrenci Yurdu olmak üzere 2 tane kurs bulunmaktadır. Akkise kasabamızda sağlık ocağımız, okuma salonumuz, kapalı spor salonumuz ve İhsan Atasagun Kütüphanesi bulunmaktadır. 1956 ile 2015 arasındaki belediye başkanlarımız: İdris Üstündağ, Ali Atalay, Osman Arslan, Memiş Ediz, Erhan Dönmez, İsmail Çiftçi, Ali Geçer, Mehmet Üzlük, Süleyman Ertekin, Abdullah Denizer, Halil İbrahim Demir, Vehbi Özalp, Abdullah Kayaalp, Ceylan Arslan, İsa Akgün.